Selam.
Selam.
Ben bugün oyun videosu çekecektim. Ya, oyun Brawl Stars çekecektim normalde ama arkadaşlarımla buluştuğumuz için onlarla birlikte video çekiyoruz.
Evet, biraz görünmeyebilir.
Evet, çünkü saat gece kaçmış?
Evet, hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Saat gece 12.
Arkadaşlar zaten saat kaçta olduğunu görmüyorlar mı?
Ha şükür. Bakın bunlar.
Merhaba.
Merhaba.
Benim bu arada.
Seni de tanıdılar ya. Hadi isminizi söyleyin.
Efe.
Şu erkek olan var ya. Efe. Bu kız olan Ada. Kendini çok çok fazla şık zannediyor ama kendisi birazcık dinozora benziyor. Bu benim anam. Anam araba sürüyor. Yeah, boş verin. Galatasaray. Güm güm gol. Bu videoya eğer 3 abone gelirse 3 bak 1 de demiyorum bak. Hatta 1 olsun. 1 abone gelirse PUBG ve Brawl Stars videosu çekeceğim. Yorumlar, abone ve en önemlisi 9 aboneyim lan, abone olun, 10 abone olayım bari.
Arkadaşlar
Abone olmayı unutmayın.
Çünkü Kuzey'le ve Oğuzhan'la yarışa girdim. Yarışta kaybedersem üstüme 300 300 abarttım. Biraz abarttım. Kaç? Kaç kilosun sen? Ama yine buzlu su dökeceğim. Banyoda suyu, bütün suyunu açacağım. Ve soğuk suya alacağım. Video gelecek.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olun. İsterseniz yorum yapın ama yorumlara nereden bakıldığını bilmiyorum. Hadi görüşürüz.